Selamun aleyküm. Canlarım hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? Ee, beni de soracak olursanız vallahi benim pek bir keyfim yok gibi, hasta gibiyim, yatıyordum. Ee, sizler ne yaptınız, nasılsınız? <laughs> Nur, televizyona bakıyordum. Ee, televizyon açık kalmıştı, ona bakıyordum. Yatıyordum, şöyle uzanıyordum. Baktım Fulya vlog, video yayınlamış. Bizim bir vlogumuz vardı. Onu yayınlamış. Hemen dedim açayım haber vereyim de dedim. İzleye, izlemek isteyen olursa. Aman bir de oturamadım. Yani ay Allah, ben ne yaptım? Aman iyi. Tripodu devirdim. Vallahi tripodu devirdim. Telefon elimde kaldı. Ee, teşekkür ediyorum. Vallahi çocuklar ben iki gündür var ya böyle bir hasta gibiyim. Tripodu devirdim ya aman. Ee, tripod bizim e, kamera çektiğimiz, videoları çektiğimiz, telefonlarımızı taşıyan, telefonları ona taktığımız, onu böyle başı dönüyor, evirip çevirerek videolarımızı çektiğimiz bir alet. Ee, şimdi çocuklar sizden ricam, lütfen on sekiz kişiye rica ediyorum. En son vlogum yayında, şimdi yayınlandı. Kaç görüntülenmesi var? Bir gidip like atar mısınız? En son vlog daha yeni yayınlandı. Bana bir vlogumu söyler misiniz? Aynen Dadaş Erzurumlu, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi Blok Low Player, haydi bakalım aslanım benim. Bana bir vlogdan haber verin. Vallahi hasta hasta sırf şu vlog için kalktım. Ee, vloguma, en son vloguma gidip like atar mısınız? Görüntülenme yapar mısınız? Sizden rica ediyorum lütfen. Ee, Bu kanal daha tutmuyor eskisi gibi. Ne biliyorsun eskisi gibi o es, kötü olduğunu, tutmadığını, nerelerden nereye geldiğimi ne biliyorsun Oğuzhan? dokuz. Haydi çocuklar hep birlikte e, şu yeni yayınlanan şu anki vloguma bir yüklenelim mi? Bir şöyle bir asılalım mı? Bir görüntülenme yapalım mı ona? Ee, en son hasta. Yüksel hala hastayım. Toparlanamadım ya. Bilmiyorum, bir tuhafım. Hep yatmak istiyorum. Hiç hep uyumak istiyorum. Bir yorgunluk var. Haydi çocuklar şimdi vloga gidip like atanlar kaç görüntülenme olduğunu e, bana onu söyleyebilir mi? E, bayramla teşekkür ederim. Ha, e, vloguma gider misiniz? Hepinize sesleniyorum. Şurada bulunan herkes vloguma gidip görüntülenme, bir de kaç görüntülenme olduğunu, kaç like olduğunu bana bir söyleyebilir mi? Vlog, vlog şimdi nasıl olacak biliyor musunuz çocuklar? Dakikadan önce olacak. Ee, belki de o yüzdendir. Evet Nur, haklısın. Gerçekten köyden geldim geleli, yani bu Ramazan'dan, bayramdan beri bir ağırlık var üstümde. Ee, haydi Berfin. Haydi Berfin'im, bayramlım, yükselim. Ee, ekranda sizin isimlerinizi görüyorum. Aa, abla Yeni Gül der misin? Ee, Hüseyin Oza'da. Elnur yani, Elnur. Gittim attım en son vloga. Teşekkür ediyorum Low Player. Ee, çocuklar en son vloguma gidip en son vloguma gidip bir görüntülenme yapar mısınız? Bir like atar mısınız? Ve de onu, o sayıyı bana söyler misiniz? Kaç görüntülenme var? Ee, kaç görüntülenme var? Bana bir onu hadi şimdi saat gibi tık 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 onu bir attıralım yukarıya doğru. Olmaz mı? Ee, sizler için çekiyorum. Gerçekten çok emek verdim. Berfinciğim gider misin videoya? En son vloga. dokuz görüntülenme. Eyüp, Eyüp gider misin Eyüp'cüğüm? En son vloga bir görüntülenme yapıp like atar mısın? Ee, Yeni Gül aleyküm selam. Ee, İnci aleyküm selam. Yeni Gül, Eyüp, İnci. En son vloguma gidip görüntülenme yapar mısınız kuzularım? Ee, haydi bakalım çocuklar. Vallahi bekliyorum. Görüntü, elimde telefon yok. Hiç videoya bakamıyorum şu anda. Ee, bana görüntülenme sayısını söyler misiniz? Ee, yayınlandığı saatten önde gidecek.
Burası bayağı sıcak derece olarak bilmiyorum da Lopop hava güzel yani. Berfin kim kimle Yüksel'le mi kavga ediyorsun? Efe Gülşen'im hoş geldin, merhaba. Ee, İncim. Ee, Efe Gülşen, İnci, e, Elanur. Ee, vloguma gidip görüntülenme yapar mısınız? Like atar mısınız? Ve görüntülenme kaç onu söyler misiniz? Efendim Yüksel. Emir, Fatıma. Kız Fatıma niye soyadını yazıyorsun ki? Çocuklar dediğimi duydunuz mu? Dediğimi duydunuz mu? Ne diyorum? En son vloguma gidip bir görüntülenme yapın, ondan sonra sohbet edelim. Görüntülenme kaç olmuş? Bir de onu söyler misiniz? Görüntülenme kaç oldu vlogda? Haydi çocuklarım, haydi aslanlarım. Yaparsanız siz yaparsınız. Sizden bekliyorum. Kalp yapmıyorum İnci. İnci vloguma gider misin? En son vloguma like atıp gelir misin İnci? Ee, kalp yapmıyorum İnci. Kalp yapmıyorum. Kalp yapan istiyorsanız kalp başka kanallara gidin. Ben kalp yapmıyorum. Sizden en son vloguma gidip ee, görüntülenme istiyorum sizden. Kaç görüntülenme var? Haydi tıkır tıkır o görüntülenmeyi bir arttıralım. Teşekkür ederim İnci. İnci kaç görüntülenmesi var vlogun? Bir de onu söyler misin? Haydi çocuklar. Acil on bir görüntülenme. Kaç dakika olmuş Lopop? Dakikanın önüne geçmeli. Acil o görüntülenmenin yükselmesi lazım. Agit merhaba. Kadriye. Kadriye soyadını yazmış. Seren'le Kadriye akraba galiba. Seren'le Kadriye akraba. İkisinin de soy ismi aynıymış.
Ee, İncicim teşekkür ederim kuzum. Ee, Agit en son vloguma gidip bir like atar mısın? Görüntülenme yapar mısın? Görüntülenmenin çok üste çıkması lazım. Acil yükselmesi lazım. yirmi altı dakika olmuş atalı. Görüntülenmesi kaç Lopop? Loplayer. Ee, Sigma aleyküm selam. Ee, Ali Baba da annesinin adını yazmış. Ee, Ronaldo Sigma aleyküm selam. En son vloguma. Çocuklar duydunuz değil mi? Selda teyzem Onur abi yok mu? Efe ben böyle hani like atın e, falan diyorum ya, Onur ona sinir oluyormuş, o yüzden gelmek istemiyor. Ben de canı sağ olsun dedim. Ee, Efe Dursun. Annene sor, annen anlatır sana, tamam mı? O dediğini. Ee, Puding Mobile Yusuf çok teşekkür ederim. Çocuklar en son vloguma e, duyuyorsunuz değil mi? Bana vlog lazım. Şu an bak sohbeti akşam açacağım. Sohbeti akşam yayında yapalım. Ee, sohbetimiz akşam. Şu an video yayında. Ee, şu an vlog yayında. Acil o vlogun yükselmesi lazım. Siz, sizden şu an çalışma istiyorum. Vloga çalışma. Şimdi sohbet pek farkındaysanız yapmak istemiyorum. Ee, haydi bakalım. Vlogumu söyler misiniz? Selda teyzem Onur abiyle Nur abla olmayınca yayının tadı çıkmıyor. Nur buradaydı az önce Efe. Aslan Kral. Çok teşekkür ederim. İnci kırk sekiz yaşındayım. İnci diyorum ki bak hastayım, sohbet edemiyorum. Şu an bana vlogdan haber verin. Vlogumun görüntülenmesini istiyorum sizden. Anladınız mı İnci? Roblox Sigma vloguma gider misiniz? Sesimi duyuyorsunuz değil mi? Ee, sizden istediğim şey şu an gerçekten konuşamıyorum çocuklar. Enerjim gücüm çok düşük. Ee, haydi bakalım çocuklar. Yükselim, Allah razı olsun senden. Can Yüksel.
Ee, haydi bakalım çocuklar. En son vloguma gidip en son vloga like attım Selda. Teşekkürler Efe. Ee, Efe görüntülenmesi kaç olmuş vlogun? on iki görüntülenme. Kaç dakika olmuş? Dakikadan önde mi gidiyor, dakikadan geride mi? Ee, çocuklar işte ben şimdi ka- kapatıyorum. Gerçekten oturmakta, konuşmakta var ya zorluk çekiyorum. Hiç halim yok, konuşamıyorum. Ee, sizlerden istediğim şey bu en son vloga des- destek olun. Yarım saat on iki like. Görüntülenme Efe, görüntülenme. Ee, bütün hesaplarınızdan girip kaç hesabınız varsa görüntülenmeyi yükseltir misiniz? Sizden rica ediyorum. Teşekkürler İnci. Hmm. Ee, çocuklar ben kapatıyorum. Ee, vallahi bu küçücük bir yayın açtım. Gene dayanamadım. Hiç halim yok. Gücüm yok, enerjim yok. Ee, sizlerden vloguma destek olmanızı bekliyorum. Ee, görüntülenmeyi ne yapıp ne edin çocuklar, kaç hesabınız varsa görüntülenmeyi tık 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 böyle saat gibi attırın. Görüntülenmenin yüksek olması çok önemli. Ama oturacak halim yok. Oturamıyorum, konuşamıyorum. Vallahi çok kendimi kötü hissediyorum. Teşekkür ederim Yüksel. Ee, vlogum sizlere emanet. Arkadaşlarınıza söyleyin. Bütün hesaplarınızla girin. Teşekkür ederim çocuklar.
Sana da geçmiş olsun İnci. Haydi çocuklar, vlog size emanet. Onun haberini vermek istedim. Ee, kaç hesabınız varsa bütün hesaplarınızdan girin. Arkadaşlarınızla e, telefonda haber verin. İşte bir şeyler yapın. Ee, köy vlogu. Evet, kö, en son vlog, en son. İsmini bilmiyorum. Vlogun adını. En son vlogum. Sayfama girince görürsünüz. En son vlogum. Ee, en son vlogum size emanet ediyorum. Ee, Yaz o zaman hadi üç hesaptan da gir yavrum. Hadi annem bakayım. Görüntülenme kaç oldu? Yükseliyor mu görüntülenme peki çocuklar? Vlogun görüntülenmesi kaç çocuklar? Vlogun hızla yükselmesi lazım. Yükseliyor mu görüntülenmesi? Hadi bir asılın lütfen, rica ediyorum çocuklar. Bütün ek hesaplarınızdan kaç hesabınız varsa bütün hesaplarınızdan arkadaşlarınıza rica edin. Vlogumu izleyin, görüntülenme yapın, like atın. Vlogum size emanet. Ee, haydi bakalım. Low Player, vlog size emanet. Hepinize emanet ettim. Ben çıkıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hiç halim yok çocuklar. Haydi bay bay.